Herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum sizler için. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım bu videomuzda. Gündüz tarotla başlamıştık. Akşam da kahve falıyla tamamlıyoruz bugünkü fallarımızı arkadaşlar. Sizler de ilk kez karşılaşıyorsanız eğer hemen hatırlatayım. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız bu videomuza hemen falınızı açarak başlayalım bakalım. Bugünkü falınız neler diyecek? Evet. Bu arada burçlara yarın başlıyorum arkadaşlar. Burçların 16-31 Ocak kahve ve tarot falları gelecek. Koç burcu gelecek yarın. Takipte kalın. Evet, yüzünüzde, alnınızda, yani aslında illa yüzünüzde olması gerekmez ama çok görünür bir yerinizde, bedeninizde bir sivilce ya da sivilceye benzer başka bir şey de olabilir. Hani bir şey çıkmış, anlatabiliyor muyum? Çok görünen bir yerde. Ben bunun bir stres kaynaklı olduğunu görüyorum. Normalde de stresten çıkar mı bilmiyorum ama bir şey var. Yani burada bir mesaj veriyormuş gibi çok görünen bir yerde çok bariz bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Bu da tabii beni fark et der gibi aslında mesajı bedeninizin. Yani duygusal bir yoğunluk, yorgunluk ya da stres, kaygı bedeninizde hastalık olarak değil. Çünkü o kadar yoğun ve ağır bir şey değil ama beni gör dercesine çıkmış. Burada eğer şu an için yok, hiç öyle bir şey çıkmadı, hiç de yok diyorsanız belli ki yakın zamanda olacak. Yani çünkü ya şu anda var, fark etmeniz gerekiyor ya da yoksa da maksimum bir haftaya kadar böyle bir şey çıkacak ve fark edin diyor size. Fark etmenizi istemesinin nedeni şu bedeninizin. Yani gör ki bu kaygıyı, bu stresi ya da neyi kafana taktıysan onu azalt diyor. Heyecanlanma diyor belki. Bir mesaj veriyor yani kısaca. Evet, eskiden derdik ya hani bu da sana kapak olsun falan gibi. Tam olarak böyle bir şey. Birine kapak yapmak, yani öyle bir cümle söylüyorsunuz ki karşınızda verecek bir cevabı yok. Dumur olup kalıyor gibi. Lafı gediğine oturtmak, işte denk geliş, bir de özellikle laf sokma derdinde değilsiniz. Ama öyle bir denk geliyor ki verdiğiniz cevap bu kişiye biraz böyle bir etki bırakıyor. Evet. Birisi yalvarıyor gibi sizden bir şey istiyor. Ya sizi bir şey ikna etmeye çalışıyor arkadaşlar. Kimdir bilmiyorum. Bir kadın olma ihtimali daha güçlü çünkü bir dişil enerji alıyorum. Erkekse de dişil enerjisi yoğun bir erkektir ama muhtemelen kadın arkadaşlar. Bir şey için sizi ikna etmeye çalışacak. Yani mesela bir yere gidecek, sen de gel diye yalvarıyor. Onun için önemli belli ki. Ya da bir şeye izin vermeniz için ya da işte geri dönmek için, bir şeyler için yalvaracak yani birileri bu aralar. Yakın zamanda net tarih çıkmamış ama bir hafta 10 gündür en fazla.
Evet, nereye gitseniz birisi peşinizden takip ediyor gibi. Ya bu şöyle, rahatsız oluyorsunuz ama gerçek anlamda hani bir takip gibi, hani vardır ya, nereye gitseniz ben de geleyim. Oraya gidiyorsun, yalnız kalamamak gibi. Biraz bundan şikayet edeceksiniz açıkçası. Hani ne yaparsam tek başıma yapmak istiyorum, peşime takılıyor. Şuraya gideceğim, o da geliyor gibi. Böyle bir rahatsızlık hissedebilirsiniz bu dönemde. Arkadaşlar, hak ettiğiniz bir şey size öyle bir sunuluyor ki geçmişte neyin eksik sunulduğunu anlıyorsunuz. Yani aslında şu tarz bir şey. Mesela birisi sizi o kadar çok önemseyecek ki geçmişte önemsenmediğinizi fark edeceksiniz. Ya da birisi size o kadar saygılı davranacak ki ne kadar geçmişte haksızlığa maruz, saygısızlığa maruz kaldığınızı göreceksiniz. Bunun gibi. Hani bazen şu olur, aslında şu anda güzel bir şey oluyor. Fakat şu anda olan güzel şey geçmişte sizden neyin esirgendiğinizi fark etmenizi sağlıyor. Mesela çok güzel bir ilişki. Birisi peşinizden koşuyor. Diyorsunuz ki o benim peşimden hiç koşmamıştı bugüne kadar. Hiç benim için bunları yapmamıştı. Onda birini bile yapmamıştı. Yani aslında güzel bir şey geçmişteki bir acınızı yüzünüze vuruyor gibi. Biraz böyle bir durum görüyorum burada. Bak, önünüzde bütün kapılar tek tek açılıyor. Öyle olur zaten. Kilitlendi mi hepsi bir anda kilitlenir, açıldı mı hepsi bir anda açılır. Evet, bir takım fırsatların aynı anda böyle peş peşe önünüzde açılmasından bahsediyor arkadaşlar burada. Aynı anda karşınıza çıkması. Özellikle şu bir haftayı atlattığınızda sonraki hafta daha çok kısmet açıklığı fark edeceksiniz bu anlamda. Bu arada sürpriz bir gelişme olabilir aşkla ilgili konularda. Çünkü bir kalp böyle havada, hani sanki çok güzel bir şey olmuş ve buna seviniyor gibi bir durum, bir hafifleme, bir rahatlık seziyorum burada. Evet, bir yolunuz kapanmış ama burada zaten hazır değildim ya da zaten sonra yapmak daha mantıklı gibi bir bakışla şu anda gerçekleşememesine üzülmeyeceksiniz. Sonra olması sizin için daha hayırlı sanıyorum. Ertelemeli olacak. Herkes bir yerde toplanmış. Ama ne olmuş biliyor musunuz? Hani şey gibi düşünün. Pencerenizin önünde bir sürü insan toplanmış ama siz perdeyi çekince kimse bir şey görememiş. Burada böyle bir şey var. Bir şeyleri böyle tam söyleyecekken vaz mı geçtiniz? Ya da hayatınızla ilgili bir takım detaylar verdiniz ama şu an gerisinin gelmesi. Mesela bir ilişkiniz olduğunu söylediniz. Anlattınız birilerine. Merak ediyorlar şimdi nasıl gitti acaba diye. Siz bir şey söylemiyorsunuz artık. Hiç öyle aynı falan diyorsunuz ya da bir detay vermemeniz gibi. Biraz evet, birileri merakta kalacak gibi görünüyor.
Evet, arkanızı yaslanmışsınız ama arkada bir boşluk var. Şöyle rahatlamak ama kimseye güvenmeden kendi kendinizden güç alarak rahatlamak. Çünkü birine güvenerek ya nasılsa o halleder rahatlaması yok. Çünkü siz biliyorsunuz zaten siz yapmasanız başkasının yapmayacağını. O yüzden bu rahatlamanız sadece kendinize olan güveninizden geliyor ve sırtınızı kimseye yaslamamışsınız diyor arkadaşlar. Rahat olacaksınız ama tamamen kendinize olan güvencinizden kaynaklı olarak olacak bu. Bu arada bir musluk şimdilik kapalı ama açılacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Beklemede kalın diyor. Yani burada beklediğiniz bir para mı var? Bir yerden, birilerinden ya akacak, gelecek ama şimdilik değil. Yani biraz daha zamanı var gibi. Biraz daha sabırlı olun diyor size. Evet. Bu arada epey bir üstünüzdeki etkisi azalmış bazı sıkıntıların. Hani çok bariz oturup dert ediniyorum, günlerce kafama taktım, düşünüyorum diyeceğiniz kadar yoğun enerjide bir şey kalmamış görüyorum ben burada. Bu sizin açınızdan oldukça güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü sıkıntı hep var olacak. Bugün başka bir şeye, yarın başka bir şeye belki. Ama artık o kadar dert etmiyorum. Hallederiz bir şekilde düşüncesi. Evet. Tabağımıza geçelim. Birini hane içinize davet etme olasılığınız daha yüksek. Yani şöyle söyleyeyim, biriyle görüşüyorsunuz ama daha çok sizin için ev ya da ev kadar konforlu bir yerde görüşmek. Ev gibi gördüğünüz. Mesela bazı insanlar vardır, sürekli gittiği bir kafe vardır. Orası artık onun için hani şeydir yani çok rahat ettiği bir yer. Yani ilk kez gittiği bir yer değil. Anlatabildim mi? Ya hanenizde ağırlıyorsunuz birini ya da sizin için böyle anlamı olan bir yerde. Ama rahat bir ortam ve huzurlu bir iki kişinin konuşmasını görüyorum burada. Kimle görüşeceksiniz bilmiyorum ama size iyi gelen bir görüşme olacağını söylüyor arkadaşlar. Yani 10-15 gün içerisinde en geç böyle bir şey olacak. Evet. Bak ne var biliyor musunuz? Burada bir kedi ama ayakları üstünde duruyor sanki. Hani normalde biliyorsunuz kedi dört ayaklı. Hani öyle giden ama burada ayaklarının üstüne kalkmış. Hani sanki şey gibi beni gör beni fark et diyor. Şimdi burada böyle bir silüet çıkmış olması sizlere, size daha doğrusu evrenin bir mesajını çok daha net görmeniz için size tekrar tekrar yolladığı bir mesaj gibi düşünün. Şimdi bazen öyle olur ya, hani şey deriz ya, Allah'ım doğru kişi değilse bir işaret gönder, işte hava kötü olur falan. Ya olabilir, hani denk gelmiştir dersiniz. Bir dahaki buluşmanızda yine hava kötü gibi. Ya anlatabiliyor muyum? Yani aynı işaret ikinci, üçüncü kez geliyor ve diyorsunuz ki ya ben bir şeye karşı uyarılıyorum gibi bir durum fark edeceksiniz burada.
Bu arada dua enerjisi de çok alıyorsunuz arkadaşlar. Birisi sizin için bolca dua ediyor. Şimdi tabii ki muhtemelen aileden biridir diye düşünüyorsunuz. Anne gibi ya da evliyseniz eşiniz vesaire. Fakat gerçekten hani çok yoğun bir şekilde olması bu dua enerjisinin burada sizinle ilgili özel bir dileği olduğunu hissettirdi bana. Bir de evet, sıkıntılı olduğunuzu düşünüyor olabilir. 7 rakamı çıkmış. Burada ya 7 gün içerisinde ya da ayın 7'li tarihlerinde beklediğiniz bir şey gerçekleşecek. Nereden ne beklediğinizi siz biliyorsunuz arkadaşlar ama beklenilen bir şeyin gerçekleşmesidir bu. Evet, hediye değil ama küçük bir sunum, bir ikram, bir şey geliyor sanki. Hani bazen olur ya, deriz ki aa ne güzelmiş, işte evindeki biblo birine gideriz. O da aa senin olsun der mesela. Siz istemek için sormamışsınızdır ama o da zaten hani kalabalık yapıyordur, zaten verecektir. Siz de isteyince verir, yani içinden geçer ve hoşunuza gider. Bu özel bir hediye değildir ama hani böyle bir durum, yani örnek olarak verdim, aklıma ilk bu geldiği için bu tarz bir şey olacak. Bu arada kilo mu almaya başladınız acaba arkadaşlar? Yani şöyle, ya kilo almaya başlamışsınız ya da yediklerinizin sağlık olarak kalitesine dikkat etmemeye başlamışsınız son zamanlarda. Bu kendini bir frenlemeye başlamak. Kilo ile ilgili derdiniz olmayabilir. Belki de zayıf birisiniz. Fakat şunu diyebilirsiniz. Ben son zamanlarda sağlıksız şeyler yemeye başladım gibi, bunu fark edip buna önlem almak. Bu arada sağlığınızla ilgili ihmal ettiğiniz şeyler olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yine burada artık ertelenen şeylerin daha fazla ertelenmemesi gerektiği ya da hani bir şeyden şüpheleniyorsanız ya da hani bir gitsem iyi olur dediğiniz bir şey varsa onu artık yapmanız gerektiğini vurgular. Bir yere imza atıyorsunuz arkadaşlar ama o kadar aydınlık ve temiz bir şekilde çıkmış ki hani hayırlı bir şeye başlayacaksınız. Yani resmi olarak başlangıcını yapmak ama hayrınıza olacak bir duruma işaret ediyor. Evet, yavaş yavaş kazandığınız bir saygınlık. Şapka o kadar güzel ki. Yani şey değil ama hani bazı insanlar vardır ya, hani sonradan görme deriz. Hani bir anda zenginleşince bir anda mesela neye uğradığını şaşırır ve saçma sapan bir ego gelir. Burada bu o değil. Yani hak edilmiş ve yavaş yavaş gerçekleşiyor. Bu yüzden de tamamen kendinizde oraya kabul ettirdiğiniz ve kendinizin de sindirdiğiniz bir saygınlık olacak. Bir yerde gerçekten varlığınızı, konumunuzu ispatlıyor <clears throat> ve gösteriyorsunuz.
Evet, çok bak sinirli değilsiniz ama öyleymiş gibi davranmak ya da daha fazla sinirlenmemek adına şimdiden bir şeye tepki koymak için bir yerde evet dişinizi göstermek. Birilerine bunu yapıyorsunuz. Hani bunu yapma, yaparsan kötü, sonu kötü olur gibi bir mesaj vermek karşı tarafa. Ay, düşüyordu. Evet. Burada hafifleme var arkadaşlar ya. Bir şeyden kurtulmak ama böyle yaptınız da kurtulduğunuz gibi. Hani büyük bir iş yükü vardı üstümde. Sonunda kurtuldum. Oh, rahatladım gibi. Yani yapılacakların şeyini üstünüzden atmak, belki ertelediğiniz bir şeylere başlamak, bilemiyorum ama öyle bir durum söz konusu görünüyor. Evet, birileri bir yere gidiyor sanki. Birileriyle vedalaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir yolculuğa çıkacak birisi, taşınacak veya bilmiyorum iş değişikliği yapacak birisi olabilir. Böyle biriyle bir vedalaşmanız olacak yakın zamanda. Gözü üstünüzde ama asla harekete geçmeyen birini görüyorum ya. Bak özellikle dikkat edin. Hayatınızdan çıkmış gitmiş eskide kalmış insanlara ne sizinle yapabiliyorlar ne sizsiz. Bak bunu bir kenara yazın. Böyle gözler üstünüzde, haberinizi almak istiyorlar. İşte kullanıyorsanız sosyal medyadan bakıyorlar muhtemelen. Bir şeyler var burada. Bakışlar sizde ama harekete geçiş yok. Şimdilik bir sessizlik var. Evet, burada bir kişiyi de ters döndürmüşsünüz sanki. Şey var. Sana biraz fazla geldi benim yaptıklarım. Şimdi bunu geri alıyorum gibi birine yüklediğiniz değeri, anlamı ve o kişinin artık sindiremediğini düşündüğünüz şeyleri geri almak diyeyim. Yani bu kişi artık hani belli ki hak etmiyor bunu diyerek evet birilerini gerçekten artık fazla pohpohlamak gibi bir huyunuzdan vazgeçiyorsunuz arkadaşlar. Bu da tabii ki dengeye gelmesini sağlıyor ilişkilerinizin. Yani o alma verme dengesini koruyorsunuz kısaca. Ve bu cümlelerimle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.